Evet, Dumlupınar'ın girişine projemiz kapsamında QR kodumuzu yerleştirdik. Ve şimdi telefonumuzda okutacağız. Uygulamamızı çalıştıracağız. Telefonumu getiriyorum. Gördüğünüz gibi QR kod hemen çalıştı ve ara dediğimde bizi uygulamamıza yönlendirdi. Karşımıza bir harita ve üzerinde kırmızı noktalar beliriyor. Bu noktalar üzerine giderek çeşitli rehberlik faaliyetlerini başlatacağız. Sesli olarak anlatımları dinleyebileceğiz. O noktalara doğru gidelim. Şu an ilk noktamıza gelmek üzereyiz. 3 komutan anıtı.
Şehitliğin girişinde yer alan 3 komutan anıtı, Kurtuluş Savaşı'nın liderlerini onurlandıran etkileyici bir eserdir. Mermer bir platform üzerinde bronzdan yapılmış bu anıtta Atatürk ortada, sağında Fevzi Çakmak ve solunda İsmet İnönü figürleriyle tasvir edilmiştir. Her üçü de Kurtuluş Savaşı sırasında giydikleri askeri üniformaları ve başlarındaki kalpaklarıyla betimlenerek dönemin ruhunu ve liderliklerini yansıtmaktadır. Bu üç liderin yan yana duruşu, bağımsızlık mücadelesindeki dayanışmayı ve ortak iradeyi sembolize etmektedir. Atatürk'ün merkezdeki kararlı ifadesi, Fevzi Çakmak'ın vakur duruşu ve İsmet İnönü'nün sakin ama güçlü bakışı, milletin bağımsızlık yolundaki azmini gözler önüne seriyor. 3. Mustafa Anıtı yalnızca bir sanat eseri değil, aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'nın değerlerini ve liderlerimizin mirasını gelecek nesillere taşıyan önemli bir semboldür. Şehitliğin girişinde yer alan 3 komutan anıtı, Kurtuluş Savaşı'nın liderlerini onurlandıran etkileyici bir eserdir.
Şu an ilk noktadaki bilgimizi tamamladık ve baştan başladı.
Mermer bir platform üzerinde bronzdan yapılmış bu anıtta,
Dilerseniz ikinci noktaya doğru hareket edelim. Ve şu an Milisler Anıtı'na geldik.
Milisler Anıtı, Türk halkının Kurtuluş Savaşı'ndaki topyekün mücadelesini simgeleyen anlamlı bir eserdir. Anıtta genç bir milis, kucağında çocuğuyla genç bir kadın ve yaşlı bir erkek betimlenmiştir. Bu üç figür, savaşa yalnızca cephede değil, aynı zamanda cephe gerisinde katkı sağlayan halkın her kesimini temsil etmektedir. Genç milis, mücadele eden askerleri. Kadın, fedakarlığı ve cesareti, yaşlı erkekse bilgelik ve deneyimi sembolize eder. Anıtın kaidesinde Mehmet Akif Ersoy'un bağımsızlık ruhunu yansıtan şu anlamlı dizeleri yer almaktadır. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Bu mısralar, Türk milletinin hürriyet aşkını ve bağımsızlık için verdiği kararlılığı hatırlatarak ziyaretçilerin gönlünde derin bir iz bırakır. Milisler Anıtı, Türk halkının Kurtuluş Savaşı'ndaki topyekün mücadelesini simgeleyen anlamlı bir eserdir.
Milisler Anıtı rehberliği de şu an sona erdi. Üçüncü noktamıza doğru hareket ediyoruz.
Anıtta genç bir milis,
Üçüncü nokta şehitliği temsil ediyor.
Şehitlik, Kurtuluş Savaşı'nın kahramanlarının ebedi istirahatgahı olarak milletimizin bağımsızlık uğruna verdiği mücadelenin simgesel mekanlarından biridir. Buradaki mezarlar, vatan için canını feda eden askerlerin ve milislerin anısını yaşatmaktadır. Her bir mezar taşı birer kahramanlık hikayesini saklamakta ve ziyaretçilerine derin bir hürmetle seslenmektedir. Mezar taşlarında isimleri yazılı olan şehitler, bu toprakların özgürlüğü için savaşırken gösterdikleri cesaret ve fedakarlıkla ölümsüzleşmiştir. Ziyaretçiler, mezarların başında durup bu isimleri okurken, geçmişten bugüne uzanan bir bağlılık ve minnet duygusu hissederler. Şehitliğin her köşesi, o zorlu yıllarda verilen mücadelenin derin izlerini taşır. Bu kutsal mekanda dolaşırken Türk milletinin bağımsızlık ruhu ve azmi sessiz bir şekilde size eşlik eder. Şehitlik yalnızca bir ziyaret yeri değil, aynı zamanda tarihimizin onur ve gurur dolu bir anıtıdır. Şehitlik, Kurtuluş Savaşı'nın kahramanlarının ebedi istirahatgahı olarak milletimizin bağımsızlık uğruna verdiği mücadelenin
Şu an dördüncü noktamız olan Baba Oğul anıtına doğru yürüyoruz.
Baba ve Oğul anıtı, Kurtuluş Savaşı'ndaki fedakarlığın ve kahramanlığın simgesi olarak Çetmilli Kara Ali Çavuş ile oğlu Mehmet Onbaşı anısına dikilmiştir. Balkan Savaşı'ndan itibaren tam 11 yıl boyunca cepheden cepheye koşan Kara Ali Çavuş, Dumlupınar Meydan Muharebesi sırasında 19 yaşına gelen oğlu Mehmet Onbaşı ile karşılaşmıştır. Ancak baba ve oğul bu destansı mücadelede birbirlerinden kısa bir süre sonra şehit düşmüştür. Kara Ali Çavuş 31 Ağustos günü hayatını kaybederken Mehmet Onbaşı 9 Eylül'de İzmir'e giren birliğin başında ölmüştür. Bu anıt yalnızca bir baba ve oğlun hikayesini değil, aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'na katılan her bireyin vatan sevgisi, uğruna yaptığı fedakarlıkları anlatır. Ziyaretçiler bu anlamlı esere baktıklarında hem hüzün hem de gururu bir arada hisseder, bağımsızlık mücadelesinin ne denli zor ama bir o kadar kutsal olduğunu bir kez daha anlarlar. Baba ve oğul anıtı, Kurtuluş Savaşı'ndaki fedakarlığın ve kahramanlığın simgesi olarak Çetmilli Kara Ali
Şu an son noktamız olan Meçhul Şehit anıtına doğru merdivenlerden çıkıyoruz.
Meçhul Asker Anıtı, Kurtuluş Savaşı'nda adını bilmediğimiz ancak kahramanlıklarıyla tarihimize yön veren sayısız askerimizi onurlandırmak için dikilmiştir. Bu anıt, vatan uğruna canını feda eden, mezarı bilinmeyen ya da adı tarihin sayfalarına yazılmamış askerlerin manevi huzurunda bir saygı duruşudur. Her bir bilinmeyen asker, milletimizin bağımsızlık mücadelesindeki isimsiz kahramanları temsil eder. Anıtın sade ve etkileyici yapısı, Türk milletinin bağımsızlık yolundaki özverisini ve azmini sembolize eder. Meçhul askerlerin anısına, anıtın kaidesinde bu kahramanların milletimiz için yaptıklarının asla unutulmayacağına dair derin anlamlar taşıyan ifadeler yer alır. Ziyaretçiler bu anıtın önünde durduklarında yalnızca geçmişin sessiz kahramanlarını anmakla kalmaz, aynı zamanda onların vatan sevgisini ve bağımsızlık için verdikleri mücadeleyi derinden hissederler. Meçhul Asker Anıtı sadece bir saygı göstergesi değil, aynı zamanda her Türk vatandaşına bağımsızlığımızın hangi zorluklarla kazanıldığını hatırlatan bir semboldür.
Meçhul asker anıtı, Kurtuluş Savaşı'nda adını bilmediğimiz
Şu an sona erdi. Uygulamamız bu şekilde.